Arkadaşlar merhaba, Moonlight Lycia'ya hoş geldiniz. Bugün pazartesi ve video günümüz. Ee, umarım siz de hangi kitaplar var diye merak ediyorsunuz. Ee, bu hafta sizler için seçtiğim birinci kitap Refik Halit Karay'ın Gurbet Hikayeleri adını taşıyan öykü kitabı. Refik Halit Karay, Karaylar'dan. Bunu mesleki seçicilik gereği hemen belirtmek istiyorum. Ve buradaki öykülerinde hepimizin bildiği Eskici öyküsünde olduğu gibi İnkılap Yayınlarından e, bastığı bu öykü kitabında eskiciye benzeyen öyküler var. E, naif, tatlı bir Türkçe var bu kitapta. Dokunaklı insan hikayeleri var. E, gurbet hikayeleri benim ara ara dönüp eskici başta olmak üzere e, okuduğum bir kitap. Sanki burada da eskicideki kişilerin yaşadığı, çocuğun yaşadığı ev resmediliyor gibi bir izlenime kapıldım. Elimdeki ikinci kitap Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde Grigori Petrov'un Finlandiya ile ilgili bir araştırma çalışması. Finlandiya'daki bir e, kültür incelemesi diye bir alt başlık var e, kitapta. E, kesinlikle e, önemsenmesi gereken, okunması gereken, tekrar tekrar üzerinde düşünülmesi gereken bir kitap. Beyaz Zambaklar Ülkesi bütün gençlerin ve çocukların bana göre okuması gereken, yetişkinlerin de tekrar tekrar bakması gereken bir kitap. E, Finlandiya tabii ki bizden olabildiğince coğrafya olarak uzakta, belki kültür olarak da farklı diye düşünebilirsiniz. Ama bir toplumun e, bir toplumun iyi özelliklerinin e, sağlamlaştırılması ve devamlı hale getirilmesi e, bu kitapta anlatılanlara bağlı. E, bu kitabı çok önemsiyorum. Okumadıysanız e, çok seveceksiniz. Belki siz de benim gibi Beyaz Zambaklar Ülkesi'ni tavsiye etmek isteyeceksiniz. Elimdeki diğer kitap Kemal Tahir'in Devlet Ana isimli romanı. İthaki Yayınları basmış. Bu kitap hatırladığım kadarıyla bir öğretmenler gününde bir evet Pendik Belediyesi tarafından okula getirilmişti herkese. Devlet Ana Kemal Tahir'in aslında e, doğrularıyla yanlışlarıyla e, kültürümüzün e, yönetime, e, toplumun dinamiklerine nasıl baktığını eleştiren bir kitap. E, aslında bu kitapta e, kadınların e, yani gücü ama aynı zamanda çektikleri sıkıntıları da anlatan, e, eleştirileri de içeren e, bir roman okuyacaksınız. Eğer İnce Mehmet'i Yaşar Kemal'den okuduysanız, Orhan Kemal okuduysanız, Kemal Tahir de bizim edebiyatımızda önemli olan, e, önemli olan, e, önemli Kemal ismini taşıyan yazarlarımızdan, aynı kuşaktan. Fakat burada daha e, devleti koruyan, yani Orhan Kemal ve Yaşar Kemal'den daha farklı bir çizgiyi takip ettiği için zaman zaman eleştirilen ve yalnızlaştırılan da bir romancıyla karşı karşıyayız. Belki okumuşsunuzdur. Ee, tabii ki burada, e, tabii ki burada e, yakın e, hem yakın tarih hem de uzak tarihle ilgili bir perspektif veriliyor. E, aslında günümüzle de ilgili bir takım çıkarsamalar var. E, önemli bir anlatım. Kesinlikle güzel bir anlatım var elimizde. E, elimdeki son kitap e, Türkiye İş Bankası yayınlarının bastığı Hafız-ı Şirazi'nin Hafız Divanı. Abdülbaki Gölpınarlı Farsçadan e, Türkçe'ye çevirmiş ve Hasan Ali Yücel klasikleri. Bu klasikler dizisini biliyorsunuz. Çok kıymetli çalışmalar var. Ee, bu çalışmaları gözden geçirmek, sistematize etmek, kütüphanenize dahil etmek, zaman zaman bunlarla e, tanışmak, okuduklarınızı yeniden okumak e, gerekli. Yani e, kendimizi kültürel anlamda geliştirmek istiyorsak Hasan Ali Yücel e, klasikleri dizisi önemli bir dizi. E, Hafız Divanı'nın çok e, o, e, büyük bir kitap olması sizin gözünüzü korkutmasın. E, ara ara açıp okuduğum yerler var. Mesela e, bugün bir pasajla bu videoyu sona erdirebiliriz. Arif'in biri seher çağı meyhaneyi ziyaret ederek saf şarapla abdest aldı, arındı, temizlendi. Güneşin altın kadehi gizlenince bayram hilali kadehin dönmesini emretti. Dertlere düşüp gözyaşlarıyla, ciğer kanıyla yıkanan, temizlenen kişinin ne hoştur namazı, niyazı. İmam o anda namaza durmak niyetindeydi ama hırkasını üzüm kızının kanıyla yıkadı. Bu yüzden namaza duramadı. Gönlüm zülfünün halkasına can verdi de nice fitneler satın aldı. Fakat bilmem ki ne kâr eyledi de bu alışverişe girişti. Eğer cemaat bugün imamı beklerlerse hafız haber ver, şarapla yıkandı, sufiler beklemesinler.
Herkese iyi okumalar, sağlıklı günler diliyorum.